Ah. Asla kafadan başlama. Kurban hafif sersemler. Bir sonraki... Ah. Gördün mü?
Beni istedin. Buradayım.
Ne yapacağını görmek istedim. Ve sen beni şaşırtmadın. Beş kişinin ölümü senden. Sonra kandırmak için yerine Dent'i koydun. Benim gibi biri için bile canice.
Dent nerede?
O mafya bozuntuları ölmeni istiyor, İşler eski düzene dönsün diye. Ama gerçeği biliyorum. Artık geriye dönüş yok. Her şeyi değiştirdin. Sonsuza dek.
Peki beni niye öldürmek istiyorsun?
Hayır, ben seni öldürmek istemiyorum. <laughs> Sensiz ne yaparım ben? Gidip mafyayı mı dolandırayım? Yo, yo, hayır. Hayır. Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Sen ve ben.
Para için öldüren pisliğin tekisin.
Onlardan biriymiş gibi konuşma değilsin. Olmak istesen bile onlar için sadece bir ucubesin. Benim gibi. Şu anda sana ihtiyaçları var. Ama olmadığında cüzzamlı gibi dışlarlar. Onların ahlakı ve koyduğu kurallar yalnızca kötü birer espri gibi. İlk sorun belirtilerinde defedildin. Sen ancak onların izin verdiği kadar iyisin. Sana göstereyim, bu medeni insanlar zor günler yaşadığında ne yaparlar bilir misin sen? Birbirlerini yerler. Bak, ben bir canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim.
Dent nerede?
Bu kadar kural var ve seni kurtaracaklarını sanıyorsun.
Artık kontrol onda.
Tek bir kuralım var.
Ya, gerçeği öğrenmek için o kuralı çiğnemen gerekecek.
Neymiş o?
Bu dünyada yaşamanın tek mantıklı yolu kuralsızlık. Bu gece tek kuralını çiğneyeceksin.
Bunu düşünebilirim.
Ya dakikalar kaldı sadece. Onlardan birini kurtarmak için benim oyunumu oynamalısın.
Onlar mı?
Biliyor musun, bir süre için senin gerçekten Dent olduğunu sandım. Arkasından atladığın için. <laughs> Oh, oh, oh. Ah, şu haline bir bak. Ee, Harvey sevgilisiyle ilişkini biliyor mu?
Neredeler?
Öldürmek bir tercihtir.
Neredeler dedim.
Bir hayatı ya da diğerini seçeceksin. Arkadaşım bölge savcısı <laughs> ya da onun müstakbel gelini. <laughs> Oh!
Elinde beni tehdit edebileceği hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunca gücün hiçbir işe yaramıyor. Merak etme, geleni söyleyeceğim. İkisini de. Zaten amaç bu. Seçmen gerekecek. Harbi iki yüz elli ile elli ikinci cadde kavşağında. Rachel'da, Sierra'daki X bulvarında. Ah!